Let it, let it, let it, bang, bang. Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Evet dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bomba gibi spreyler atmanız için hassasiyet ayarı göstereceğim. Bu hassasiyet ayarına alışmanız zaman alabilir. Ama ben şu an sadece jiroskop hassasiyetini göstereceğim. Çünkü ben jiroskop kullandığım için. Ama diğer videoda jiroskop kullanmayan için de bir hassasiyet gösterebilirim. Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen başlayalım. Benim hassasiyetim bu. Şöyle gösteriyorum. Evet, ateş etme animasyonun hassasiyeti çok önemlidir arkadaşlar. Yani bu sizin ateş ederken ki eğiminizi, nişan alma hareket hızınızı gösterir. Jiroskop hassasiyetim de böyle. Bu hassasiyete alıştığınız zaman jiroskop kullanan arkadaşlar için söylüyorum. Gerçekten çok güzel spreylere çığır açacaksınız. Yani çok güzel spreyler atacaksınız. Hemen isterseniz bir size denemelik gösterebilirim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle tekrar size hassasiyetimi gösteriyorum. Hiçbir değişiklik yapmadım. Hala aynı hassasiyet. O zaman öncelikle şu turtle'ı atlayalım ve size bu hassasiyetin neyse atladıktan sonra onu <laughs> söyleyeyim. Ne oldu ya? Ben buraya mı geldim? Arkadaşlar hem size bu hassasiyet ayarlarından birazcık bahsedeceğim. Tabii öncelikle adam varsa, atladıysa onları temizledikten sonra. Ama şu anlık bir ses duymuyorum ve atlayan da görmedim. Adam yok mu gerçekten? Oha, M24 mü? Evet, adam var. Adam var çünkü sesini duyduğum gibi evet. Bu en son ateş eden, pompalıyla ateş eden arkadaş burada. Benim bir tane yelek bulmam lazım.
Derken 3 seviye yelek çok güzel. Hacı dayı ne yaptın sen ya, canıma bak. O adam nereye gitti? Kardeş ne yapıyorsun? Bir sağına soluna bak. Burada adam olduğunu bilmiyor musun? Ya benim anlamadım. Bende 3 seviye yelek de vardı. Nasıl o kadar vurabildi? Bot. Sen misin kanka? Dur dur. Bende 7.62 var. Hemen hızlıca canımızı dolduralım. Tabii ki M4 bulursak onu alacağız. O da bottu galiba. M4'te bulduk. 6x'i de ver abi. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Okey. 6x'te bulduğumuz güzel oldu. Evet, şimdi kısaca bahsetmeye geçebiliriz. 4x'te bulduk, çok güzel. Ya bunları yani bana bir tane 6x yetiyor ama size göstermek için iyi oldu yani. Hala ses var. Onu da vuralım. Ondan sonra anlatayım. Bu da bot mu yoksa? Abi <laughs> yapma. <laughs> Arkadaşlar bot değildi ama bilmiyorum ya, acemiydi. Fazla anlamıyor gibiydi. Ve benim salaklığım yüzümden ölüyordum ben kendim. Kendimin <laughs> neyse. Çok boş yaptık.
Hemen gösteriyorum. Hassasiyete girdik. Bunu jiroskop için gösteriyorum demiştim zaten videonun başında. Ama jiroskop kullanmayanlar için de diğer başka bir videoda böyle açıklayıcı bir video çekebilirim. Bunu beğenerek veya yorum atarak bana gösterebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Jiroskop hassasiyeti. Eğer bu ateş etme animasyon hareketini az yaparsak, yani şöyle atıyorum 2 yaptık. Çok az oldu. 20 yaptık ve jiroskop hassasiyeti de düşük olursa şu olur. Abi ben şimdi bakın, telefon şu an aşağı indiriyorum, yani o kadar aşağı indiriyorum ki atamıyorum sprey. Yani bu şekilde sprey atamayız. Ama jiroskop hassasiyetini yükseltirsek, ses duydum gibime geldi de duymadım galiba. Yanıldım. Bunu 120 yapalım abi. Bu size kalmış. Kendi ayarınızı belirlersiniz. Bunu da 40. Ben 40'ta kullanıyorum. 40 ideal 6x için ateş etme animasyonu tabii ki de. Şimdi bakalım hemen. Abi bunu istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz ateş ederken. Görüyorsunuz yani. 6x bu şekilde. 4x de aynı. Hemen 4x'i de göstereyim sizlere. 4x benim 40'da. Ben bunların kamera hassasiyetini neden düşük kullanıyorum diye sorarsanız keskin nişancılar için. Yani şu an bunu elimle yapıyorum. Elimle böyle. Bu da jiroskop. Bir dakika şuna bir bakalım mı? Bu ne ya? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz? Size demedim, oyundakilere dedim. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Bir tane daha 4x neyse. Hemen geçelim. Şunu evin içinde ayarlayacağım yoksa ölüyorum yani. O kaçıncı denemem. Ses var. Ses duydum. Beni kandırmayın. 3 seviye kaskı. Elim dönmedi mesela şu an.
Ya bu öyle bir bug var ki yerde yatanlara tutmuyor abi, tutmuyor. Yani tutmuyor, onu düzeltemediler. Neyse, ya da ben tutturamadım. Fazla sızlanmayalım. Hemen buradan giriyorum. Hassasiyet. 4x ayarımı şöyle 75'e düşürdüm. Bakalım ne olacak. Ateş etme animasyonunu da şöyle 20'ye düşürdüm. Abi bakın hız bu. Hız bu. Yani çok rahat sprey atamazsınız. Ben birazcık alışkın olduğum için şu an yine de atabiliyorum yani. Hız bu. Onu kendi hızınıza göre ayarlarsınız. Aslında yine de güzel bir hız ama telefonu çok döndürmeniz gerekiyor. Peki bunu 200 yapalım. Ateş etmeyi de yine 40'a getirelim. Hatta 30 da yapabiliriz. Fark etmez. Çünkü jiroskop hassasiyetimiz yüksek. Arkadaşlar, jiroskop hassasiyetiniz yüksek olduğu zaman ateş etme animasyon hareketini fazla yükseltmeyiniz. Çünkü çok hızlı olur ve bunu oynayamazsınız. Yani tabi alışkınsanız oynayabilirsiniz. Bak abi. Hani ya burada amaç kapıyı kırmak değildi. Kapının etrafında ne kadar çok oynatıyorum görüyorsunuz. Yani bu benim istediğim yöne doğru gidecek. Yani demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Tabii ki de bir yere sabit ateş etmek için eğer bu hızdaysa hassasiyetiniz, bu hıza alıştıktan sonra bir yere istediğiniz şekilde sabit ateş edebilirsiniz. Yani ben açıkçası yalan söylemeyeyim. Çok fazla alışkın değilim bu hıza ama alışmak istiyorum çünkü çok iyi, güzel, etkili bir şey. Şöyle deneyeyim abi. Yani mermiler istediğim yere gidiyor. İstediğim yere çevirebiliyorum ben ateş ederken bunu. Atıyorum, önünüzden araba mı geçiyor? Yani bu şekilde hızı bu yüzden iyi. Yani şimdilik bu kadar. Kamera hassasiyetinden de bahsedebilirim. Bu jiroskopa ayarlı olduğu için jiroskop kullanmayan arkadaşlar buradaki kamera hassasiyetindeki ayarlarda oynayamaz. Çünkü bu jiroskop için ayarlı. Orada bir şey gördüm sanki. Artık görmedim. Yani bence en güzel hassasiyetler bunlar. Ama tabii ki de ben bu şekilde hızlı alışmak istediğim için bunlar diyorum. Çünkü aslında o ne?
Botmuş ya. Ben dedim bu adam ne yapıyor dedim, mal mı dedim, salak mı dedim ama botmuş. Beni gördü, üstüme koşuyordu resmen. Başka kim olabilir ki? Abi dur bir ya. Bot, seni orada harcarlar. Gel bu tarafa. Al, harcadılar. Bana ölsene, niye yabancılara ölüyorsun? Bir tane daha bot vurdu. Ya biz de sanırsam bir 5 tane falan bot bulduk, vurduk. Çünkü arkadaşlar <clears throat> size anlatım yapmak istediğim için tekli girdim. Ve teklide de benim e, rankım düşük. Yani neyim ben tekte? Altın falan öyle bir şeyim. O yüzden çok bot gelebilir. Dediğim gibi bu hassasiyet ayarlarına alıştıktan sonra jiroskop kullanan arkadaşlar bana çok teşekkür edeceksiniz. Bir dakika, orada bir şeytan var. Kardeş, böyle oynanmaz kardeş. Tekerlerini alırım bak. Orada bir tane daha araba var. Oho, bu kadar mıydı yani? Dediğim gibi arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmiştir, bilgilenmişimdir sizi. Eğer daha güzel bilgilendirme videosu istiyorsanız bu videoyu yorum atarak veya abone olarak bunu bana belli edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.